Kimi zaman uyukladı, kimi zaman eli havada kaldı. Amerikan başkanı bunadı mı dedirten o tuhaflıklar ülkeyi karıştırdı.
Secretary.
82 yaşındaki Demokrat Partili Başkan Joe Biden geçtiğimiz günlerde Beyaz Saray'daki bir etkinlikte donup kalmıştı. İtalya'daki G7 zirvesinde de tuhaf halleriyle çok konuşulmuştu. O görüntülerin ardından Cumhuriyetçiler Biden'ın akli ve fiziki melekelerinin yeterli olmadığını öne sürerken Demokratlar görüntülerin çarpıtıldığını savundu.
The cheap fakes video.
Bunlar ucuz sahte videolar, manipüle edilmiş videolar. Bunlar kötü niyetle yapılıyor. Burada Cumhuriyetçilerin ne kadar çaresiz olduklarını görüyoruz.
Have.
ABD'yi ikiye bölen tartışma sürerken New York Üniversitesi'nden bir uzman montajlanmış videoların seçmenlerin güvenini aşındırdığı için tehlikeli olduğunu belirtti.